Günaydın.
Ha, günaydın. Çeşme kaçkını, gel anlat nasıl geçti? Hiç yanmamışsın. Nasıl yağmur yağmış değil mi? Ay, boşa gitti o kadar paranız. Kaç para verdiniz?
3400.
Ay, 3400 lira boşa gitti be. Bak Buketler de Antalya'ya gittiler. Onlar da 4000 lira verdiler. O da 4000 lira da boşa gitti. Tabii boşa gitti. <laughs> Cemler Kapadokya'ya gitmişler. O Kapadoks mu ne? Üç kere balona binmeye çalışmışlar. Üç kere balondan dönmüşler. Balon kalkmamış. Fırtına kopmuş. Ve onlar da 2700 lira verdiler. Gitti 2700 lira. <laughs> Vallahi kimse güneşlenemeden geldi. Bulutlanıp gelmiş herkes. <laughs> Zaten tatil neyimize bizim diyor. Vallahi İstanbul çok güzeldi. Sahilin tadını çıkardık. Eve çok yakın ya bizim sahil zaten.
Hadımköy'de oturmuyor musun sen?